Karanlık mağara, hikayesi kendinden meçhul bir yurtsuzun ve Nevzat'ın sonu mu oluyor? Eğer tutamayacaksan sevdiğinin elini, varsın yeni gün doğmasın. Vefasız bir postacıdır kader. Zeynep gerçeklerle yüzleşiyor. Ayşe, Nevzat'ını beklerken acı bir sürprizle karşılaşıyor. Son bir umut bekliyor kaymakam. Eli kolu bağlı olsa da umudu var hala Anadolu'nun. O umut ki gün geceye varmadan geliyor. Esaret ve karanlıktan uyandı yurdum. Bitmeyecek sanılan bir geceye inat. Ant içilmiş bir gözyaşı. Adı Mustafa Kemal. Yaşasın Cumhuriyet.